Bu nasıl sofra böyle ya?
Ne oldu? Sen kahvaltı yapmayacak mısın?
Yani böyle bir sofra ilk defa gördüğüm için çekindim açıkçası biraz oturmaya.
Ee, Alize kahvaltısı bu. Börülceminkine benzemez.
Hayırdır bugün Dünya Hediye Paketler Günü falan mı? Hı? Nasıl yiyeceğiz bunu?
E çözerek. Ha, eğer kurdelesinde canın çektiyse onu da yiyebilirsin kocacığım. Afiyet olsun.
Yok sabah sabah ben almayayım. Dokunur şimdi bana. Al sen devam et kurdeleye.
Aa, içme.
Ya bir şey mi kattın çaya ya?
Ya hayır, kurdelesini bozdun. Dur şimdi ben düzelteyim. Ha. Tamam, şimdi oldu ama dikkat et yine de içerken. Ne oldu?
İçesim kaçtı. Al sen iç. Şu olmazsa olmuyor değil mi şu? Zeytinden başlayalım artık, ne yapalım?
Bilerek yapıyorsun değil mi?
İyi al. Bozmadan alacağım. Al, o kadar uğraşmışsın.
Afiyet olsun.
Ya al işte en sevdiğim gömleğimdi ya. Beni böyle mi yıldırmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır ya, ne alakası var? Hani sen demiştin ya birbirimizi tanıyalım diye. E ben de böyle biriyim işte. Dur ben temizlerim onu hemen, merak etme dur. Şöyle. Çıkmıyor.
Çıkmıyor demek ki. Ee, zorlamayalım tamam.
Ya olur mu öyle şey? Sen bunu çıkar, tamam ben yıkayacağım bunu. Ha?
Tamam dur ben çıkartırım. Gerek yok ya.
Ya ne demek gerek yok ya? Ben yıkayacağım diyorum, yıkamam lazım.
Tamam. Ben çıkartırım tamam.
İstemiyorsan eğer ben yıkayabilirim.
Ee, yok ben hallederim.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.